Merhaba.
Bile kalır mı
Kıyafet ha? He?
Kalk, kalk seninle bir yere gideceğiz.
Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar düşündüğüm şey buraya neydi? Burayı kırmak. İnşallah yaparım ya.
Ben bunu yıkadım, söyledim onu. Bak dikkat et, leke yapma.
Anne ben sus anne. Arkadaşlar kırmaya başladım ben şimdi. Şunu da kırayım. Arkadaşlar bu bölümde köpek mi var? Köpek mi arasam? Şimdi tam yanında. Ama olmaz ya. Ya olmaz bu. Şimdi sadece inek ve koyun var. Ha, hayır. No. Şöyle. Oğlum bu neden aklıma geliyor? Ben neden eğilmişim? Olma ya. Gökyüzü masmavi, bu yıldızlarda, bu yıldızlarda. Gökyüzü ama siyah. Dın dın beyin bedava. Elmas var ya. Oğlum nereden? Tamam. Bu yıldızlar. Gökyüzü masmavi. Gökyüzü masmavi. Arkadaşlar bir saniye. Hemen geleceğim. Arkadaşlar başladık yine. Oradaydım bir. Tamam. Bugün de boş. Ah, ah, anasını anasını. Ya abi ya ya bu ne ya? Ben kırmadım ya. Anası, anasını anasını anasını.
Hayır ölme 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 ölme. Abi ya böyle bir şey olur mu? Olur mu ya? Üf. Sandığım nerede? Moralim bozuldu.
Tamam.
Tam da yetmiş. Yan bir tane de anneciğim. Hani arama beni.
İsmini düzeltmeye çalışıyorum. He, Çağdaş oğlum çıktı şimdi. Tamam mı?
Anne ne? Ne anneciğim diye.
Hı hı.
Anne babam gibi çağ çağ yere çağ'ı silip D koyma.
Hı hı.
Çağdaş.
Oğlum diye koydum. Hı.
Canım oğlum diye koysana. Sen beni sevmiyor musun?
Çağdaşım oğlum diye kaydet.
Çağdaş oğlum.
Çağdaşım.
Çağdaşım. Hmm, güzel bir isim. Ama benim kadar değil.
Senin ismin çünkü.
Çünkü ben çok tatlıyım. Oha, bütün karanlık sağlıyormuş. Oğlum ışık olmadan, ışık olmadan dünya çok kötü. Şuraya iki meşale koyayım ya. Çok korkunç.
Çene ekleminin bulunduğu bölge kulağın hemen bir bir buçuk santimetre önündedir.
Çok korkunç.
Hastalarda eğer bu çene ekleminin çalışma mekanizması bozulmuş ise burada menteşe hareketi yapan eklemin çalıştığı kapsül tam olarak çalışmıyor demektir. Bundan dolayı hastalarda değişik belirtiler ortaya çıkabilir.
Ama bu saatte ben nasıl?
Ağzını açamama ve kısıtlama gibi problemlerle karşılaşabilirler.
Abi yatamayacağım ya.
Kulak bölgesinde hassasiyet, kulağında çınlama ve dolgunluk, şakaklarında migren benzeri ağrılara ve başının arkasında hatta sırtına kadar vuran ağrılara sebep olabilir.
Moralim bozuldu. Moralim bozuldu. Ama ben ne var ya.
Normal ağrı kesiciler ağrının geçmesine engel olmuyorsa uygun bir tedavi ile hastanın çene eklemleri tedavi edilmelidir.
Demir arabam kaçacağız. Seviyorum ki kalanatça. Tutamadım kim kimseden fayda.
Coğrafya bizi komşu yaptı. Tarih bizi dost yaptı. Ekonomi bizi ortak yaptı ve zorunluluk bizi müttefik yaptı. Amerikan Başkanı J F Kennedy'nin bu sözlerini Amerikalılar size sesleniyorum diyerek seslendirerek Trump'ın ticaret savaşına hodri meydan Kanada Başbakanı Justin Trudeau. Yalnız Kennedy'nin bin dokuz yüz altmış birde başkent Ottawa'da yaptığı konuşmada bu sözlerin devamındaki cümleyi söylemedi. Doğanın böylesine bir araya getirdiklerini hiçbir insan ayırmasınlar orijinal konuşmada. Bunu doğrudan Trump'ın gözlerinin içine bakarak söylemek istiyordu belki de.
Anne bir senlere gider miyiz?
Ama yapamadı. Dün gece Trudeau'nun kendi ağzından öğrendiğimiz töreninden beri Trump'la konuşamamış Kanada Başbakanı.
Anne bir senlere gider miyiz? Anne bir senlere gider mi? Anne.
İstemiş, beklemiş ancak konuşamamış. Trump bir Şubat iki bin yirmi beş gününü golf oynayarak geçirdikten sonra akşamüstü imzayı attı. dört Şubat'tan itibaren geçerli olacak şekilde vardır.
Anne.
Hani hem Amerikalı küçük işletmelerin hem de Shein ve Temu gibi e-ticaret şirketlerinin faydalandığı, malların inanılmaz ucuza, ucuza gelişini mümkün kılan gümrük boşluğu var ya, onu da kapatıyor.
Yeniden doğma noktası belirlendi.
Kaçırmayın, Amazon'u da yeni düzenlemeleriyle itecek bir karar bu. Bir de şartı var Trump'ın. Eğer sınırlarımızdan fentanilin ve yasa dışı yabancıların girişini durdurursanız, Çin de yasa dışı uyuşturucuların üretimini sağlayan maddelerin satışını durdurursa bu işi biraz yumuşatabilirim.
Ama ben ne yaşıyorum?
Ancak ne Kanada, ne Meksika, ne de Çin bu yumuşatma vaadini beklemeye tahammül edebilir.
Aa, burada mağara var. Bu mağaraya gireyim.
Meksika Devlet Başkanı Claudia Sheinbaum birebir misilleme yapacağız dedi.
Ah, canım gitti.
Çin Ticaret Bakanı, Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet ediyoruz, karşı önlemler alacağız.
Biraz canım gitti. Anasını anası.
Üstelik fentanil bizim sorunumuz değil dedi. Kanada Başbakanı Trudeau ise el yükselterek gümrük vergisi ve mümkün olan tüm diğer önlemlerle savaşa hazırız, hodri meydan dedi, adeta tüm Kanada'yı arkasına alarak.
Ah.
Petrol Kraliçesi Alberta Başbakanı Danielle Smith'in ve sonunda adeta bir önceki yayınımı dinlemiş gibi kendi net planını açıklayan muhalefet lideri Pierre Poilievre'in duruşlarını da anlatacağım, merak etmeyin.
Aa, git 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 oğlum, git git oğlum. Ah, ölüyordum.
Ama önce, ama önce Trudeau. Hani bir zamanlar Kanadalıların çoğunluğunu etkileyen o tılsımlı bakışı ve konuşmasıyla duygusal ama kararlı bir savaşı başlattı.
Hmm, korkmuyorum ya.
Hatırlayın, ben Kanada'yı askeri değil ekonomik güç yapacağım demişti Trump.
Abi şu demirleri alıp bir siktir giderim.
Amerika'nın altın çağı başlıyor demişti. Trudeau, işte bu altın çağı bizimle yapabilirdiniz, bizi cezalandırarak değil diyerek Beyaz Saray'ın Kanada ve Amerikalılar arasındaki ticaret ve müttefiklik bağını hiçe sayarak bu dostluk bağını koparttığını söyledi.
Aa, buraya mı geliyordu?
Tüm bunları Amerikalılar size sesleniyorum diyerek yaptı önce.
Aa.
İşlerinizi riske atıyorsunuz. Otomotiv gibi endüstrilerde çalışanlar işlerini kaybedecekler. Benzininiz, gıdanız pahalılaşacak. Her şeyi tehlikeye atıyorsunuz. Ulusal güvenliğinizi bile, nikeli, potası, uranyumu, çelik ve alüminyumu nasıl alacaksınız? Bunun için anlaşmalarımız vardı. Böyle olmamalıydı. Ama oldu. O zaman buyurun cevabınız.
Merhaba, sana şahane bir haberim var. Birkaç yüz metre yakınındaki biriyle tanışmak ister misin? Neden iletişim bilgileri?
O zaman buyurun cevabınız.
Trump'ın gümrük tarifelerinin başlayacağı dört Şubat günü Kanada, Amerika'nın yüz elli beş milyar dolarlık ihracatına, yani Amerika'dan Kanada'ya giden ürünlere yüzde yirmi beş vergi koyuyor.
Ya abi böyle full yerim daha. Oğlum benim başka mağara yok. Başka mağara yok. Başka mağara yok.
İki aşamalı olacak. dört Şubat'ta otuz milyar dolarlık ürüne vergi eklenecek.
Dur, dur kovamı şuraya alayım.
Takip eden yirmi bir gün içinde yüz yirmi beş milyar dolarlık ürün vergilendirilecek.
Enerji yaparım belki.
Bunu Kanada'daki işletmeleri ve tedarik zincirlerine gerekli düzenlemeleri yapabilmeleri için zaman kazandırmak adına yapıyoruz dedi Trudeau.
Deneyeyim mi bir enerji yapmayı?
Kanadalı için ne demek bu? Üstünde Amerikan ürünü etiketini gördüğünüz tüm meyveler, sebzeler, Trump'ın Florida'sından gelen portakal suları, kıyafet, spor ekipmanları, ev aletleri, kereste, bira, şarap, bourbon viski. Hepsinin fiyatı bir anda artacak. Elbette iki ülkede de bu gümrük vergilerinin yükünü ithalatçı firmalar çekecekler ve tüketiciye yansıtmak için hiç de beklemeyecekler.
Vallahi yaptım. Biz de enerji prosuyuz.
Trudeau diyor ki kuşkusuz çok kişi etkilenecek bu durumdan ama birlikteyiz bu işte. Team Canada, milli takım ruhuyla birlikte olacağız.
Eşek. Bana yardım et.
Birlik olacağız. İşini kaybedecek komşunuzu, arkadaşınızı koruyup kollayın.
Eşek. Bin.
Kanada firmaları destekleyin. Yerli malı tüketin. Tatil planlarınızı değiştirin. Artık Kanada'nın efsane doğasını, nefes kesici güzelliklerini keşfedin.
Eşek.
Kanada, Amerikan mallarına koyacağı verginin yanı sıra özellikle kritik nadir mineraller, enerji ve diğer ortak noktaları etkileyecek farklı önlemler de alacağını söyledi.
Eşek bas. Eşek neden basmıyorsun? Bana öyle de bakma bir kere.
Federal hükümetten bağımsız Kanada'nın eyaletlerinin alacağı kararlar bunlar.
Ne buraya da.
Trudeau tam bu noktada tüm eyalet başbakanlarıyla hedefimiz ortak. Onlar Kanada için doğru olanı yapacaklar.
Hmm.
Biz de tek bir eyaletin Amerika'ya karşı tüm bu mücadelenin yükünü çekmemesi için elimizden geleni yapacağız diyor.
Artık buradan bile buradan geçelim ya benim. Ya da kapıya gerek yok ya.
Ülkeyi bölünmeye, ayrıştırmaya sürüklemeyeceğiz diye vurguluyor.
Bu oyunda, bu oyunda kapıya gerek yok. Anasını anası abi.
Kanada'nın nasıl birleşeceğini göreceğiz. Ama cumartesi günü Trump gümrük vergilerini imzaladıktan hemen sonra Ottawa'da N H L buz hokeyi maçında Amerikan Marşı ıslıklandı, yuhalandı bile.
Yok ya.
N H L Ulusal Buz Hokeyi Ligi, yirmi beş Amerikalı, yedi Kanadalı takımın oluşturduğu dünyanın en büyük profesyonel ligi. Milyarlarca dolarlık bir ortak endüstri bu. Üstelik babası Kanada. Takım halinde oynanan buz hokeyinin babası. Dünyaca kabul edilen kurallar burada kondu. Babası dedim e, ama ataları, bu sporun ataları İran'da, Mısır'da, eski Yunan'da, hatta Aztek İmparatorluğu'nda oynamışlar benzer bir oyunu.
Ay ben o bu oyunu istemiyorum. Oynamıyorum ya. Burada ya.
Başbakan Trudeau, biz tansiyonu yükseltmek istemiyoruz.
Oğlum az önce oradaydı. Şimdi burada anası.
Ancak hakkımızı so- savunmak zorundayız.
Eşek.
Kanadalılar bunu anlayacaktır diyor. Eğer biz misilleme yaparsak Trump baskıyla vergileri arttırır diyerek tereddüt edemezdik.
Arkadaşlar en son öyle yürüdü. Üst kat yapalım.
Evet, önümüzdeki haftalar hem Kanadalılar hem de Amerikalılar için çok zor olacak.
Ne yapsam ya?
Ama bu durumu biz yaratmadık, boyun da eğmeyeceğiz diyor özenle vurgulayarak.
Bir düşüneyim.
Dert Derdimiz bizim de derdimiz zaten. Binlerce hayat kaybediyoruz, aileler Toplum yaralanıyor. Bunu elle çözmek varken neden bizi hedef alıyorsun? Sınır güvenliği diyorsun.
Ha, ne yapacağımı öğrendim.
Önlemimizi aldık. Helikopterler uçuyor mıdır mıdır?
İşte geliyor.
Senin derdin gerçekten bu değil mi diyor Trudeau. Yalnızca Trudeau değil böyle düşünen elbette.
Oh.
Başka videoda konuşuruz bu oligarşik, garip bir popülizm çizgisindeki yeni düzeni.
Ne yapsın?
Ayrıca unutmayın, Trump'ın Amerikan ekonomik tarihinde özendiği ve o çizgide kendisinin de kahramanlaştırılmasını istediği başkanlar var.
Arkadaşlar hadi good good how are you?
Yayınlarımı düzenli izliyorsanız bu ayrıntıları hep not alıyorsunuzdur.
Good good how are you? Good good how are you?
Aklınızdadır değil mi? Bu arada beni ve kanalımı ayakta tutacak destekleriniz çok önemli ve değerli.
Good good how are you? Good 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 good.
Belki bir dönemde ben de iş arayacağım yeniden.
Arkadaşlar abone abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oysa tek işim Turkish Voice of Canada, Kanada'nın dünyaya yayılan Türkçe sesi olsun istiyorum.
Hadi bye. Dur.
Bu isteğimin gerçekleşmesi sizin elinizde, izleyicilerin ve sponsorluk yapabilecek güçteki iş insanlarının elinde.
Yemeğimi yiyeyim. Hadi. Eşek sen de mi istiyorsun?
Ev demişken, Trudeau'nun sağ bileğindeki kırmızı örgü bileziği takmış mıydı?
Eşek ama sen istemiyorsun.
Aylardır takıyordu. Dün de Kanada için tarihinin neredeyse en kritik kararlarını açıklarken de bileğindeydi.
Eşek yanıma geliyorsun ama sen istemiyorsun. Bana böyle bakma.
Yaz aylarında bir Hindu tapınağından alıp taktığı.